Merhaba, ben Deniz. Şu an Melekler Mekanı'ndasın. 13 Aralık Yay burcunda yeni ay hakkında bilgiler vereceğim size. Yeni ay tüm canlıların enerji nabzı üzerinde etkilidir. Tüm başlangıçların tam olarak yeni aya göre zamanlanması daha iyi bir seçenektir. Örneğin kötü alışkanlıkları bırakmak için ideal bir zamandır. İnsanların en büyük ihtiyaçları sürekli bir şeyler aramaktır. Kendinizi güvende hissetmek için hayatınıza anlam katan bir hedef, misyon veya felsefeye sahip olmanız gerektiğini fark edebilirsiniz. Ay Yay burcundayken hayata iyimser bir yaklaşımınız var ve başınız belaya girse bile her şeyin daha iyi olacağına inanıyorsunuz. Ay Yay burcundayken birkaçı dünyanın mantığı ve somutluğu hakkındaki düşünce süreçlerinizi soyut düşünceye yönlendirir ve bu zaman diliminde hukuki işlemlerin, sorunların çözülmesi için ideal bir zamandır. Tüzel kişi olarak kamu kuruluşu veya bağlı ortaklıklar oluşumunda tescil makamlarına başvurmak güvenlidir. Bu zaman diliminde herhangi bir bürokratik sorun şaşırtıcı derecede kolay bir şekilde neredeyse kendi kendine çözülecektir. Her türlü seyahat ve iş gezisi başarılı olacak ve herhangi bir olumsuz macera yaşamadan gerçekleşebilecektir. Ancak arsa ya da bina ile ilgili işlemlerde dikkat etmelisiniz. Peki Yay burcunu etkileyen organlar nelerdi? Karaciğer, kuyruk sokumu, uyluk kemiği, kalça kasları, kalça eklemi, bel omuru, bel kası. Bu organlar artık daha hassastır. Dolayısıyla onlara ekstra özen gösterin ve bunlar için cerrahi operasyonlar önerilmez. Yeni ay niyetlerle belirleme ve yeni bir başlangıç yapma zamanı. İşte konfor alanınızdan çıkmanın ve yeni hedeflere ok atmanın zamanı. Hedefinizin doğru olduğundan emin olmak için adımlar atmanız gerekirken o yay ipini de bırakmalısınız ve bunu çok uzun süre ertelediyseniz nihayet bunu yapmanın zamanı geldi. Peki bu ay yazışmalarında ne gibi araçlardan yararlanmalıyız diye sorarsanız, yay ateş burcudur. O yüzden elementi ateş olarak kullanırız. Sezon sonbahar sonu kış başıdır. Yay burcundaki yeni ay Güneş Yay burcundayken 22 Kasım ile 21 Aralık arasında meydana gelir. Mum rengimizi ateş burcundan esinlenerek kırmızı ve turuncu kullanıyoruz. Kristallerimiz, doğal taşlarımız bu yeni ayda siyah ay taşı, topaz, ateş akik, ateş opal ve kullanılabilecek otlar tarçın, yonca, adaçayı, karanfil. Uçucu yağlarımız ise yine tarçın, karanfil, ek olarak nane, köknar ve terebentin.
Burcunuz ne olursa olsun bu 13 Aralık'ta Yay burcundaki yeni ay sayesinde bu aydan itibaren yeni bir iyimserlik ve keşif dünyasının açılmasını bekleyebilirsiniz. Seyahat, maneviyat ve eşitlik hakkında hem kişisel hem de küresel düzeyde yeni fikirlerin ortaya çıkması da muhtemeldir. Yay burcunun şanslı bir işaret olduğu söylenir. Bu nedenle Aralık ayına ve gelecek yıl Yay dolunayına giden 6 aya toplayabileceğiniz tüm coşkuyu biriktirin. Şansa çaba ekleyin ve şimdi kalbinize ve zihninize koyduğunuz şeyin Mayıs 2024'e kadar büyük bir şekilde tezahür edebileceğini görün. Sevgiyle uygulayın.